E, bu da, bu da dünyada sınıfında bir ilk. E, şu anda manevra kabiliyetinde görüyorsunuz. Dört tekerlekten de direksiyon e, yapabiliyor. E, bu sayede kısa dönüş yarıçapında e, çok daha kompakt hareket edebiliyor. E, o tekerleklerin ikisi aynı yönde de dönebiliyor. Böylece yengeç diye tabir ettiğimiz yan hareket kabiliyetine de e, sahip. Operatör e, isterse normal otomobil gibi sadece ön tekerlekleri de direksiyon yapabiliyor. Üç farklı direksiyon modu bulunmakta. üç yüz yirmi voltluk şebeke e, elektriğiyle de şarj edilebiliyor. Evet, çalışma sırasında gördüğünüz gibi hiçbir ses çıkmıyor. Hatta toprağın bile Cumhurbaşkanımız çok hassas kullanıyor. E, sesini duymuyoruz. E, dolayısıyla o eskiden o gürültülü klasik iş makinelerini inşallah yakın bir süre sonra HİDROMEK HICON'la e, ortadan kaldıracağız. Oldukça sessiz çalışan iş makineleri gelecekte Türkiye'nin dört bir yanında hakim olacak Allah nasip ederse.
Yolu açalım.
Ajans çekiyor değil mi? <laughs> Çekiyor. Kemalettin. Kemalettin. Devam. Devam.